Gördüğünüz gibi bu desülfatör devresiyle saf su ekleyip desülfe ettik akülerimizi. Bakalım eski performansına kavuşturabilecek miyiz? Kavuşturursak bunu daha bir detaylı şekilde genişletip geliştireceğiz arkadaşlar. Böyle dağınık bir şekilde durması tehlikeli. Ben öyle amatör bir şekilde sizlerin de anlayacağı şekilde yaptım. Daha iyice bunu geliştirip sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Şu anki duruma göre işe yaradı gibi duruyor. Bakalım deneyip göreceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Şimdiden teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.